Gönen Altay Mahallesi'nde, çarşı merkezde 102 metrekare 2+1 kiralık ara kat daire. Dairemizi kısaca tanıtalım. Dairemiz yeni tadilat olmuştur. Doğalgazlıdır, kombilidir. Herhangi bir masrafı yoktur. Şimdi dairemizi hep beraber dilerseniz gezelim. Dairemizin çelik kapısı yeni yapıldı. Doğalgazı ve kombisi yeni takıldı. İçerisi yeni tadilat oldu. Evet, dairemize girdik şu an. Dairemiz içinde geziyoruz. Hemen girişteki sağ kısımdaki odamız. Yerler laminat parke. Az önce belirttiğim gibi dairemiz yeni tadilat oldu. Kombisi, petekleri takılı. Dairemizi geziyoruz. Çerçeveler yeni, yerler yeni oldu. Oda kapıları yeni takıldı. Dairemizde hiçbir masraf yoktur. Gördüğünüz üzere kombimiz yeni takıldı. Burası küçük bir odamız. Hemen çelik kapının karşısında bulunmakta odamız. Burası Gönen çarşı merkezindedir. Garaja, parka, pastaneye, kaplıcalara yakın mesafededir. Diğer odamızı geziyoruz şu an. Dairemizde herhangi bir karanlık oda bulunmamaktadır. Gördüğünüz üzere dairemizde hiçbir masraf yoktur.
Ara hol kısmı. Mutfak açık sistemdir. Gördüğünüz üzere hemen çelik kapının yanından giriyorsunuz. Mutfak hemen yanında. Lavabo kısmı var yine aynı şekilde burada. Ellerinizi yıkamak için. Tuvalet kısmı. Tuvalet de yeni tadilat oldu. Hiçbir masrafı yoktur. Banyo kısmı. Duş kabini mevcuttur banyomuzda. Banyomuz da yeni tadilat oldu. Dairemizi dilerseniz dış cephesini, çevresini gezdireyim. Evet, değerli Mekan Emlak Gayrimenkul takipçileri, dairemiz çarşı merkezdedir. Gezdik, gördük. Gördüğünüz üzere dairemizde hiçbir masraf yoktur. Dairemiz kiracıya şimdiden hayırlı olsun. Mekan Emlak tarafından kiralıktır. Mekan Emlak telefon numaraları 532 283 96 20'den bizlere ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, iyi günler efendim.